Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyoruz ama daha farklı. Atma be.
Bak geldim. Dışarıdan yiyecek girmesi yasaktır yazmış buraya.
O yüzden.
Ay Allah'ım, mahvoldum.
Keşke herkes böyle düşünceli olsa.
Çok çıldırttı çocuk.
Burada piknik yapıyorlar.
Çok şükür. Tamam. Bunu yiyebiliriz. Ama bu normal değil. Değişik. Oo, bu bayağı zedelenmiş ama. Dışı şekilli. Kırıyor. Tadıyorum.
Almaması daha iyi. İstiyorsa ya onun başına bekleyecek. Nasıl çalışacak? Kim bakacak ona?
Gene kadayıf yok. Ama Türk, Türk yapımından daha kat kat daha güzel. Hani bu ülke var ya bir tane. Büyük ince olan. Ondan kat kat daha güzel. Bir bakın hocam. Ham. Kötü de değil, iyi de değil. Al göm hadi. Böyle anneme de ver.
Kahveyle yiyeceğim ben. Bana bulaşma.
Bunun yine şey yok.
Ya dursun, o onu iyileştireceğim.
Derisi. Çok kaşınıyor. Neyse. Benim puanım on üzerinden dokuz. Hatta on da verebilirim ama dokuz. Çünkü içinde kadayıf yok. O benim istediğim var ya, benim istediğim içinde kadayıf var. Ee, bir dahaki Dubai çikolatası tattım videosunda daha güzel böyle daha şöyle bir tane gelecek. Onun için kendinize iyi bakmayın diyeceğim. Tövbe estağfurullah. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Benim puanım dokuz. Öbürü de dokuz ama bu da dokuz. Hadi bye. Çünkü öbürüne de kadayıf yok. Bir de öbürü çok inceydi. Öbürüne dokuz değil. Öbürü sekiz ya. Bana görüyorum ben seni. Görüyorum. Öbürüne sekiz, buna dokuz veriyorum. Bir dahakine belki on veririm. Bye.